Nerede?
Herkese merhabalar, yanımda arkadaşlarım Strongman Simulator oynuyoruz.
Arda geç yanıma.
Hadi bakalım. Şimdi ağırlık kaldırıyorum.
Benim. Allah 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 Allah.
Hepsini alalım.
Arda yanlışlıkla kardeşim.
Hepsini, hepsini, hepsini. 21K kasım var ama yine de ben burada çalışacağım.
Hepsini arkadaşlar bakın şimdi.
Çünkü burada daha hızlı çalışabiliyorum.
Sodadan 5. Sodadan 5. Sushi'den 5. Patates kızartmasından 4. Bundan 3.
Bir de bir şey söyleyeyim mi Efe?
Efendim.
Bundan da 3.
Video başlangıcı arkadaşlar bir de ben video başlangıcı yaparken ekrana sığdım mı?
Evet, sığdın.
Kardeşim bu benim taşıdığım bayağı büyük.
Sığdın kanka.
Her şeyi taşıyorum.
O tamam.
Kanka sen rebis yapabiliyor musun Arda?
Yok.
Bir de benim artık TikTok hesabım var.
Ya ben de yapamıyorum. Kaç strength olmamız lazım ki acaba?
Bilmiyorum ki.
Revit nereden yapıyorlar bilmiyorum ben de.
Tabii rebis yani strength'i gelince, yani rebis yapma strength kası gelince çıkıyor sağda. Sağda. Aynen kodun altında, kodesin altında rebis işareti çıkıyor.
Tamam.
Bak. Tevuz.
Efendim Poyraz.
Sen hepsinden 5 tane veya 3 tane alabilir misin?
Ne?
Yani hepsinden sonuncu kapasitesine kadar. Ondan mesela 5 tane al ondan. Hayır hayır, 5 tane al bundan.
Olabilir.
Sonradan. Gel bir.
Aldım hepsinden. 5 tane.
Abi bir hayır hayır bak. Onları bir sat. Onları bir sat.
Geldim.
Tamam gel. Al 5 tane bundan. Al. Full. Al 5 tane.
Aldım.
Aldın mı?
Bundan da aldım.
Ondan da 5 tane. Bundan da sonuncusuna kadar al 4 tane. 4 tane sonuncu şey galiba. Evet. Bundan da al sonuncusuna kadar. Al bunu.
Battım.
Bundan da 3 tane al. 3 tane bundan da al.
Tamam. Yine oldu karakter.
Tamam taşı.
Çekeyim mi?
Gidiyorsun zaten.
Bakın.
Wii.
3 dakikada
Wii, wii. Abi o nedir benim için o?
arkadaşlar ben 1 milyon şey oldum, enerji yaklaştım.
Kaç enerjim var şu an?
900 bin 40 900 binlerde.
900. Abi kaç yukarıdan baksana 900 binlerde diyorsun. Baksana yukarıdan kaç.
947 51K yazıyor.
Yani 940.57K.
Evet. Şimdi 1 milyon oldum. Enerji.
Tamam git harca enerji.
Harcayacağım. Kas yaparak ben benim orayı. Bu Arda kadar bugün olurum.
Ha 2 noktaya 3 noktaya 3K olursa 3K kesin olursun 3K. Nedir ki ya 3K? Hemen daha 158 nokta enerji kassan bile olursun yani. Arda ben yıkıldım.
O kadar kolay.
O kadar kolay ki var ya bak 50K enerji olsan bile alırsın değil mi Arda?
Evet. Dene hatta abi.
Sen bir
Olabiliyor mu?
ben de
Anam Efe'ye basıyorum ben.
Ben deniyorum vallahi şu an.
nerede?
Kas yapıyorum.
Valla 1K yapsam bile. Ama
4K'da
beni geçebilirsin.
evet.
Onu salıyorum. Salıyorum ben.
Poyraz'ı geçebilirim. En azından.
Yeter mi? Yeter mi? Yemin bak. <laughs> Evet sen beni geçsen de bir şey fark etmez. Burada 2 milyon enerji yapıp seni ağlatırım. Yaparım.
Tamam.
Yapamaz mıyım? Yapamaz mıyım?
Yaparsın.
Söylesene.
Kolay. Yaparsın.
2 milyon enerji yapıp seni burada ağlatırım.
Tamam anladım.
Arda sence yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Bir söyle.
Olsun.
Bende öyle bir delilik var çünkü. Oh.
Ben gidip
Arkadaşlar videoma kötü yorum yapanın kim olduğunu buldum ben.
Kim?
Ne yaptı?
Benim kuzenim var ya, kuzenlerimden biri.
Dislike attım.
YouTube kanalımı ayarlıyor.
Bu anasını evet.
O kuzenim bana şaka yaptı.
Evet. Ne dedi?
Yani YouTube kanalımın yorumlarından bakarsın. Videoların yorumlarından.
Ha, dislike atacağım dedi.
Onun birkaç hesabı var.
Ben de
Oradan yazdı. Arkadaşlar ben bir
bir de ben de o çocuk.
Arkadaşlar bu benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
kapalıydı, açtım. Videonun sesini açtım. Şimdi.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun ha. Vallahi bak.
Tamam ama ben hepinizden düşük aboneyim.
Ağlarım sonra ben ağlarım.
Ve Origami Eymen hepimizden düşük.
Arkadaşlar 10 milyon enerji yapabilir miyim?
Ha?
Aga.
Hadi rar Turkish. Turkish dondurma.
Ben bunları alıyorum hemen hemen. Tak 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 alıyorum. Koş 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 koş.
Roblox kafası şey artık havuç çekersin sen.
Çekmeyi denerim.
Geldim. Abi ben çekiyorum 1.18K ile. Sen 1.20K ile çekersin. Uy, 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 uy. Ay bak.
Çektim de.
15K veriyor. Güzel veriyor.
15K mı? Ben eski yerde daha hızlı çalışırım. Bugün ikinci video da gelecek, haberiniz olsun. Bunu kanalımdan izlemeyi unutmayınız.
İkinci bölümü mü bu?
İkinci videoyu da yayınlayacağım ben.
Ya.
Onu da Build Boat'ta çekeceğim. Build Boat'ta. Build Boat'ta çekeceğim o videoyu da.
GS Arda GS.
Galatasaray Arda GS.
Arda. Arda.
Efendim.
Hey sen neredesin?
Şu an benim olduğum bölgede.
Yemek
Oğlum siz diğer tarafa gelsene de. Abi orası kötü oluyor burada. Sen basketbol potası çekersin. Roblox kafası.
Çekebiliyorum ama ben burada daha hızlı çekiyorum.
Benim rahat rahat 8-8 çekersin. Oğlum rahat çekersin sen bunları. Ya daha iyi veriyor. Daha mantıksız orada.
Doğru.
Bir dene bak nasıl. Ben bu halimde iki tane basketbol çekiyorum. Bu halimde iki tane basketbol çekiyorum.
Ama
Ben de çekerim, ne olmuş?
Seke seke çekiyorsun işte.
bir de Poyraz sana bir şey söyleyeyim. Senin haberin yok galiba. Bak burada 3 tane turta, 4 tane patates, 5 adet 5 tane sushi, 5 tane de soda alınca hem daha hızlı hem de daha çok et beraber daha çok enerji veriyor.
Ben artık şunu çekebiliyor mu deneyeceğim.
Hem de daha hızlı.
Arda
Efendim.
oyun alanına gelsene sen. Oyun salonuna.
Orada zaten.
Geldim.
Arda şuradan bana vagon alıp beni kaslandırır mısın?
Benim de.
Abi ilk önce beni kaslandırsın.
Hadi bugünlük video bu kadar.
İkiniz de gelin tamam ya.
Hadi bay bay.
Bye.
Daniel da sana.